Herkese merhaba. Bugün birlikte kelimelerinin ardında koskoca bir evren saklayan o şiire, yani Bensin'e dalıyoruz. Bu yoğun ve büyüleyici şiirin katmanlarını bir bir aralayıp kalbine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız hadi başlayalım. Ve şiir daha ilk kelimesiyle sizi alıp sarsıyor. Bensin. Sadece bu. İki kelimecik. Ama içinde resmen bir okyanus var. Yani bir başkasına dönüp sen bensin demek. Bu ne demek olabilir ki? İşte bu soru bütün bu çözümlemenin anahtarı olacak. Evet, bütün yolculuğumuz aslında bu çok evrensel ama bir o kadar da kişisel sorunun etrafında dönecek. Şair, bu imkansız gibi görünen birleşmeyi hangi sembollerle, hangi kadim hikayelerle, hangi duygularla mümkün kılıyor? Gelin hep birlikte keşfedelim. Şimdi ilk olarak şiirin tam temeline inelim. Yani en başına. Şair sevdiğine nasıl sesleniyor, ona ne diyor? Çünkü inanın bana her şeyin başladığı, her şeyin anlam kazandığı yer tam olarak burası. Şair sevdiğine canım diye sesleniyor. Bakın bu öyle sıradan hani günlük hayatta kullandığımız bir sevgi sözcüğü değil sadece. Can kelimesi bizim dilimizde hem hayatın ta kendisidir, hem o içimizdeki yaşam enerjisidir, hem de ruhumuzdur. Yani şair sevdiğine seslenirken aslında kendi varoluşunun kaynağına sesleniyor. Şöyle diyor bakın, can veren verenin verdiği can. Bunu dediği anda sevdiği kişiyi artık ilahi bir hediye konumuna yükseltiyor. Sonra bir de varlığından önce var olan can diyor. Bu ne demek? Onu kendi fani bedeninden, kendi varlığından bile daha eski, daha köklü bir öze dönüştürüyor. Artık o sıradan bir insan değil, adeta kutsal bir yaşam gücü. Ve şimdi şiirin adeta damarlarında çağlayanlar gibi akan o en güçlü sembole geliyoruz: su. Şair sevdiğini anlatmak için neden bu kadar çok, bu kadar ısrarla su imgelerine başvuruyor? Gelin görelim. Liste gerçekten inanılmaz, değil mi? Cennetin ırmağı Kevser'den tutun, ölümsüzlük veren ab-ı hayata, kutsal Zemzem'den medeniyetin beşiği Dicle ve Fırat'a kadar, su burada sadece saflığı, temizliği anlatmıyor. Hayatın kendisi, bereketin kendisi, kutsallığın ve hatta kurtuluşun kendisi oluyor.
İşte şiirin en can alıcı noktalarından biri tam da burada karşımıza çıkıyor. O muazzam gerilim. Sevilen kişi bir yanda kanı tutuşturan bir ateş, diğer yandaysa aşkın o yakıcı ateşini söndüren serin bir su. Hem tutkunun yakıcı kaynağı hem de o yangına derman olan ilahi bir rahmet. İnanılmaz bir ikilem.
Şimdi bir katman daha derine iniyoruz. Şair bu sevgiyi artık kişisel bir duygu olmaktan çıkarıp nasıl evrensel bir inanç hikayesine dönüştürüyor ona bakacağız. Sevdiği kişi artık peygamberlerin kaderlerinde yankılanan bir figür haline gelecek.
Bu sözleri bir düşünün. İbrahim, Allah mı böyle istedi? Öyleyse ne gam? Bu, Hazreti Hacer'in en çaresiz, en yalnız anında gösterdiği o inanılmaz teslimiyetin ta kendisi. Küçücük debeğiyle kupkuru bir çölde tek başına. İşte bu cümle, şiirde yankılanan o derin imanın temelini atıyor. Hacer'in o iki tepe arasındaki çaresiz ama umut dolu koşturmacasını hayal edin. Bu, imanın en zor anında bile asla pes etmemenin hikayesidir. Ve bu sarsılmaz inanç sonunda nasıl ödüllendiriliyor? Ayağının altından fışkıran o kutsal suyla, zemzemle. İşte o an çaresizliğin mucizevi bir kurtuluşa dönüştüğü an. Ve şair ne yapıyor? İşte bu inanılmaz güçlü hikayeyi alıyor ve doğrudan sevdiğine bağlıyor. Diyor ki, ayaklarının altında zemzem, çağlayan, ayaklarının altında cennet. Bu sözlerle sevdiğini o imanla gelen kurtuluşun, o mucizenin yaşayan bir kanıtı, bir yansıması haline getiriyor. Çok güçlü. Tabii suyun bir de ateşle olan dansı var, değil mi? Şiir bir yandan da Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki şehadetine, o büyük susuzluğa dokunuyor. Onun toprağa düşüşü, kanımıza bir ateş düştü dizesiyle hem içimizde hiç sönmeyen bir yasa dönüşüyor, hem de o susuz dudaklara su olan bir rahmete. Gördünüz mü? Ateş ve su temaları sürekli birbiriyle iç içe geçiyor, birbiriyle dans ediyor. Ve şimdi belki de en baş döndürücü, en kozmik katmana geliyoruz. Zaman ve kader. Şair sevdiği kişiyi anlık, fani bir duygu olmaktan çıkarıp onu adeta yıldızların hareketine, evrenin planına bağlıyor, merkeze oturtuyor. Nedir bu çarkı felek? Yani kaderin çarkı. Bu, hayatın böyle rastgele tesadüflerden ibaret olmadığı, aksine önceden çizilmiş ilahi bir döngü olduğu inancını simgeler. Hani her şeyin bir yeri ve zamanı vardır ya, işte o. Şiir de sevilenin hayatını tam da bu çarkın dönüşleriyle anlatıyor. Şiirde geçen feleğin ilk çeyreğiydi ya da feleğin çeyreğindesin bugün sen gibi ifadeler tam da bunu yapıyor. Sevilenin hayatını alıp bu kozmik zaman çizelgesine yerleştiriyor. Bu ne anlama geliyor? Onun hayatı rastgele olaylar silsilesi değil. Kader çarkında önceden çizilmiş, her durağı, her anı anlamlı bir yolculuk. Yani işin özü şu, en can alıcı nokta bu. Şaire göre sevilenin varlığı bir tesadüf değil. Aksine evrensel düzenin zorunlu bir parçası. Onun doğumu, yaşadıkları, bugünü hepsi bu büyük tasarımın içinde bir anlam kazanıyor. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirme zamanı geldi. Su, ateş, o kutsal hikayeler, kader çarkı, bütün bu sembol ipliklerini alıp bir araya getirdiğimizde bizi nereye götürüyorlar? Tahmin ettiğiniz yere, şiirin başladığı o gizemli söze.
Ve işte yine karşımızda bensin. Ama artık bu iki kelime ilk duyduğumuzdaki gibi boşlukta süzülmüyor, değil mi? Artık ardında ırmakların şırıltısını, peygamberlerin adımlarını, yıldızların ve kaderin o muazzam ağırlığını taşıyor. Bensin demek şimdi çok daha derin, çok daha sarsıcı bir anlama sahip.
Peki tüm bunları topladığımızda bensin demek ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Sen benim hayat suyumsun, inancımın sınandığı yer, o kutsal imtihanımsın. Kaderimin en önemli durağı, çarkımın en önemli çeyreğisin. Ve en nihayetinde sen benim ruhumun ta kendisisin. Şair, sevgiyi kalpteki bir histen alıp onu bütün bir evrenin dokusuna işliyor.
Bu inanılmaz derin, katmanlı şiirin ardından belki de aklımızda kalması gereken en önemli soru bu. Sizin hayatınızdaki can kim? Bu çözümlemenin size neler hissettirdiğini, kendi hayatınızdaki yansımalarını düşünmek için bence harika bir an. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.